Arkadaşlar merhaba. Motosiklet Sevdalıları Türkiye grubu olarak bu seferki sosyal projemizde Paşalı İlköğretim Okulu öğrencilerini ziyarete geldik. Sağ olsunlar, kendileri bizi çok sıcak karşıladı. Burası küçük bir köy. Yaklaşık 10-12 tane öğrencisi olan hoş bir yer. Şimdi içeride bize yaptığı hazırlıkları da göstereceğim size. Biz çok mutlu olduk. Çocuklar da çok mutlu oldu. Ellerinden gelen hazırlıkları yapmışlar. Hep birlikte bakalım.
Küçük bir iş yeri mi açsak ki sana?
Şöyle. Görüyorsunuz, bizler için bir sürü hazırlık yapmışlar. Sağ olsunlar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bunlar da köyümüzün öğrencileri. Her sınıftan öğrenci var.
Dünyada daha büyük bir motor
Görüşmek üzere. Takipte kalın.